Muğla'da İl Risk Azaltma Planı (İRAP) değerlendirme toplantısı bugün gerçekleştirildi. Toplantıya belediye başkanları, ilçe kaymakamları, AFAD İl Müdürü ve ilgili kurum temsilcileri katıldı. Toplantıda Muğla genelinde olası doğal afet riskleri ve alınacak önleyici tedbirler değerlendirildi. İl genelinde mevcut risk oranları masaya yatırılarak kurumlar arası koordinasyon ve işbirliği konuları ele alındı. Yetkililer, toplantının amacının afet öncesinde riskleri azaltmak, müdahale kapasitesini güçlendirmek ve toplumda farkındalık oluşturmak olduğunu vurguladı. Muğla Valiliği koordinasyonunda yapılan toplantının sonunda afet risklerinin azaltılmasına yönelik yeni eylem planlarının hazırlanması ve uygulamaya alınması kararlaştırıldı.
Toplantımızın ana gündemi 2021 yılında yürürlüğe giren İRAP planlarının uygulanma sürecini değerlendirmek, karşılaşılan eksiklikler, sorunları ele almak, afet risklerini azaltmaya yönelik güçlü ve sürdürülebilir bir yaklaşım ortaya koymaktır.
Afetler, ülkeleri ve toplumları beşeri ve ekonomik açıdan derinden etkileyen olaylardır. İRAP planının hazırlanma aşamasında ve eylemlerin gerçekleştirilmesinde katkı sağlayan tüm kurum ve kuruluşlarımıza, emeği geçen herkese teşekkür ediyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Dünyadaki kara faylarının önemli bir kısmı ülkemizde bulunuyor. Bu nedenle başta deprem olmak üzere işte kaya düşmesi, sel gibi bir takım afetler nedeniyle her yıl çok ciddi manada maddi bir takım kayıplar, ayrıyeten çok ciddi de can kaybına sebebiyet veriyor.
Planımız 6.10.2021 tarihinde valilik oluru ile yürürlüğe girmiştir. Hazırlanan planda elimizde daha yaygın olarak meydana gelen 4 afet türü ele alınmıştır. Afet türleri ve afet türlerine göre eylem sayıları: deprem 115, yangın 33, kütle hareketleri 21, taşkın sel 99 ve bu 4 afet türünü kapsayan tüm afetler olarak nitelendirdiğimiz 61 eylemimiz mevcuttur.